Merhaba, Şerife öğretmen ben. Bugün sizlere Tencerecik masalını anlatacağım. Hazırsak başlayalım. Çayır çimen geçerek, arpa buğday biçerek, soğuk sular içerek 6 ay bir güz yol gittim. Yürüdüm, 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 vardım bir bağa. Daldım koca bir konağa. Vay sen misin dalan? Kimi kolumdan tuttu, kimi bacağımdan. Attılar beni bir dağa. Zoruma gitti. Başladım ağlamaya. Karşıma çıktı bir derviş. Derviş amca dedim, bu ne iş? Kuruydum, ıslandım. Sel beni neyler? Bulut oldum, uslandım. Yel beni neyler? Vay gidi dünya, vay gidi dünya. Kimi güler, kimi söyler. Kulak verin bu masala. Efendim, uzak uzak ülkelerin birinde bir anne kız birlikte yaşarlarmış. Her sabah evde eğirdikleri yünleri, ipleri pazara götürür satar, geçimini böylece kazanırlarmış. Yine bir gün anne kız vermişler el ele baş başa, kirmanda sabaha kadar yün eğirmişler, ip yapmışlar, kök boyasıyla rengarenk boyamışlar. Sabahleyin kız almış bütün ip çilelerini, düşmüş pazar yoluna. Az gitmiş, uz gitmiş, pazar yerine varmış. Sermiş tezgahına kök boyasıyla boyadığı o rengarenk güzel yün iplerini, başlamış tezgahın başında bağırmaya. İplerim, iplerim var. Kök boyasıyla boyandı güzel güzel iplerim, almaz mısınız? Fakat ne gelen varmış ne giden. Bizim kız akşama kadar iplerim var, iplerim var diye seslense de bir müşteri çıkmamış. Tam ümidini kesmiş, tezgahı toplayacakmış ki nur yüzlü, aksakallı bir amca gelmiş. Evladım, ne kadardır iplerin? Şu kadardır amcacığım deyince çıkarmış kesesinden kızın istediği parayı, vermiş kıza, almış bütün ipleri. Kız bir mutlu, bir mutlu ki sormayın. Bütün ipleri satmış, parasını almış. Artık annesinin istediği, sipariş ettiği ekmekleri alabilecekmiş. Zaten yedikleri bir kuru ekmekmiş.
Gitmiş hemen ekmekçinin tezgahına annesinin sipariş ettiği ekmekleri almaya. Ama ve lakin o gün ekmek tezgahının yanına bir de tencereci tezgahı açılmış. Orada bir tencere çarpmış gözüne. Küçük, minik, parlak, küçük kapaklı bir tencere. O kadar güzel, o kadar şirin görünmüş ki gözüne. Ah demiş iç geçirip, bizim hiç böyle bir tenceremiz olmadı. Ne güzel bir tencereymiş bu böyle. Tam cebindeki paraları ekmek almak için verecekmiş ki gözü tezgahtaki tencereye kaymış. Tencereye yönelmiş, ekmeklerin kokusu gelmiş. Annesini hatırlamış. Dönmüş tezgaha ama gözü tencerede. Tencere, ekmek, tencere, ekmek, tencere, ekmek, tencere, ekmek derken son bir kararla dönmüş tezgaha, tencereciye vermiş elindeki bütün parayı, almış o minik tencereyi ve bir sevinçle hoplaya zıplaya gelmiş evine. Kapıyı çalmış. Kapıyı açmış annesi. Karşısında kızı. Elinde de küçük minik bir tencere pırıl pırıl parlıyor. Hoş geldin evladım. Bu ne? Hani ekmekler? Anneciğim, çok güzel görünüyordu. Bizim hiç böyle tenceremiz olmadı. Dayanamadım. Bütün parayı buna verdim. Bunu aldım. Ekmek? Ekmek yok. Deyince annesi bir kızmış, bir öfkelenmiş ki sormayın. Ebe yavrum demiş, bizim yiyecek kuru ekmeğimiz yok. O tencerenin içinde ne aşı pişireceğiz biz? Aşımız mı var yavrum deyip o sinirle, o hışımla, o öfkeyle almış tencereyi, açmış kapıyı, fırlatmış sokağa. Tencere bir tarafta, kapağı bir tarafa, tıngır mıngır, tıngır mıngır, tıngır mıngır yuvarlanmış düşmüş. Kız içeride, tabii karınları aç, karınları gurulduyor ama elden gelen bir şey yok. Çaresizce o gün aç yatmışlar. Kız uyuyamamış. Hem açlık bir taraftan hem tencereciğini düşünüp dururmuş. Ne oldu acaba benim tencereme? Nerelere gitti? Başına ne işler geldi? Kız bunları düşüne dursun. Sokağın başına düşen tencere sabahleyin gün ışıklarıyla birlikte bir kadını elinde bulur kendini. Meğer ki o mahallenin ebesiymiş tencereciyi yerden alan. Sabahleyin erkenden kapının önüne çıktığında Allah Allah bir de ne görsün, küçük bir tencere.
Allah Allah demiş. Burada da sokakta da tencereyi ilk kez görüyorum. Aman ne de güzel bir şeymiş bu böyle. Kim atmış bunu buraya deyip tencereyi alır, kapağını alır, eve götürür, bir güzel yuur yıkar. Yıkadıktan sonra da evinde sarma yaprak varmış. Bir güzel yaprağı sarmış, tencerenin içine koymuş. Ocakta güzelce tıkır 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 pişirmiş. Öyle güzel kokmuş ki tencerenin içindeki o yaprak sarması bütün evi yaprak sarması kokusu almış mis gibi. Karnı da acıkmış. Bir an önce pişse de yesem diye düşünürken birdenbire kapının çaldığını duymuş. Aman demiş, karnım çok acıktı, yemeğimi yiyeyim, çalar çalar gider nasılsa. Ama gelen hemen gitme niyetinde değilmiş. Israrlı bir şekilde çalıyormuş kapıyı. Ebe hanım, Ebe hanım koş, koş Hatice abla doğuruyor, koş çocuk da geliyor deyince yemek mi, çocuk mu, ne yapsam demiş. Çocuk beklemez, yemek bekler. Kapatmış ocağın altını, hemen koşmuş gitmiş doğuma. Bizim tencerecik hemen ocaktan çıkmış. Tıkır tıkır masal bu ya. Tıkır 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 tıkır. Kendisini alan kızın, bizim kızın evine doğru yol almış. Bizim kızın evine gelince kapıyı çalmış. Kız içeriden seslenmiş. Kim o? Tencerecik demiş dışarıdan tencere. İçinde ne var? Sarmacık. Kız kapıyı açmış hemen. Bir de baksa ne görse tencere kapının önünde, hem de dumanı üstünde, içinde mis gibi sarmalar. Kokusu burnuna kadar gelmiş, hatta bütün evi sarmış. Almış tencereyi koymuş sofraya. Anası da almış tabii bu kokuyu. Gelmiş nereden geliyor bu koku diye. Bakmış ki sofranın ortasında dün sokağa fırlattığı tencere. Bu ne arar burada evladım deyince kendi geldi anneciğim, içinde de sarmasıyla. Sarmayı bir güzel yemişler anne kız. Karınları aç tabii, dünden beri midelerine, kursaklarına bir şey girmedi. Güzelce yemişler yemeklerini. Oh, karınlarını bir güzel doyurmuşlar. Fakat bizim annenin aklına bir fikir gelmiş o anda. Almış tencereyi, açmış kapıyı, yine fırlatmış sokağa. Tencere bir tarafa, kapak bir tarafa. Düşmüş mü? Düşmüş. Tencere yine tıkır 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 düşmüş. Sokağın başında kalmış. Ertesi sabah o sokaktan Sultan Hanım geçmekteymiş. Sultan Hanım'la yardımcıları meğer hamama gidiyorlarmış o gün yıkanmaya. Tabi eskiden böyle şimdiki evlerdeki gibi banyolar yok. Eskiden yıkanmak için hamama gidermiş herkes.
Efendime söyleyeyim, bizimkiler hamam yolundayken birdenbire tencereciyi görmüş Sultan Hanım. Hele dur dur demiş yardımcılarına. Getirin bakayım şu parlayan şey nedir? Yardımcıları almışlar tencereyi getirmişler. Aman bu ne güzel bir şeymiş böyle. Kim atmış bunu kıyamadan sokağa deyip almış tencereyle kapağını. Vermiş yardımcısına, gitmişler hamama. Sultan Hanım gerdanlıklarını, bileziklerini, küpelerini, elmaslarını, altınlarını, takılarını hepsini çıkarmış yardımcısına vermiş, banyo yapacak ya. Yardımcısı da elinde bütün altınlar, gümüşler, elmaslar, pırlantalar, zümrütler, ne yapsam bunları ne yapsam diye düşünürken orada tencereciyi görmüş. Hemen tencerenin içine bütün altınları, pırlantaları koymuş, kapağını da güzel kapatmış. Tabi hamam sıcak olur. Hamamın sıcağıyla, buharıyla bizim yardımcıya basmış bir rehavet, uyumuş kalmış duvarın dibinde. O uykuya dalar dalmaz bizim tencerecik yine, masal bu ya. Tıkır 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 gitmiş bizim kızın evine. Kapıyı çalmış yine. Kim o? Demiş kız içeriden. Tencerecik. İçinde ne var? İncik boncuk demiş tencerecik. Kapıyı açmış kız hemen. Bir de baksa ki içinde altınlar, zümrütler, yakutlar, pırlantalar, elmaslar, tencerecik kapıda duruyor. Hemen almış tencereyi içine, takmış takıştırmış içindekileri, aynaya bir bakmış. Zaten bir içim suydu, zaten ay parçası gibiydi. Daha bir güzelleşmiş, dünya güzeli olmuş bizim kız. Annesi onu bu halde görünce yine mi bu tencere demiş. Ben bunu her attığımda geri dönüyor. Bakalım şimdi ne olacak deyip yine almış tencereyi atmış sokağa. Tencere bir tarafa, kapak bir tarafa. Kapatmış kapıyı, başlamış beklemeye. Ertesi sabah oradan tencerenin düştüğü yerden bizim şehzade ile Lala'sı geçmekteymiş. Şehzade görünce tencereyi, Lala bak hele demiş. Bu nedir böyle? Almışlar bakmışlar ki bir küçük tencere. Şehzade pek sevmiş bu küçük tencereyi. Niye bilinmez, içinden böyle bir ona sevgi akıvermiş. Almış tencereyi, alalım bunu götürelim saraya. Belki işimize yarar demiş. Birlikte gitmişler saraya. Akşam olmuş, yatağının başucuna koymuş küçük tencereciyi. Yatmış uykuya dalmış bizim şehzade. Bizim şehzade de bir derin uyurmuş, bir derin uyurmuş ki sormayın. Dünya yansa bizim şehzadenin haberi olmaz. Top patlasa bizim şehzadenin ruhu duymaz. Öyle derin uyuyormuş. O uykuya dalar dalmaz bizim tencerecik hemen o yakışıklı ay parçası gibi yakışıklı delikanlıyı hop alıvermiş içine ve yine nereye? Evet, tıkır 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 varmış gitmiş bizim kızın evine. Çalmış yine kapıyı.
Kim o? Demiş kız içeriden. Tencerecik. İçinde ne var? Şehzadecik demiş bu sefer tencerecik. Şehzadecik mi? Yanlış mı duydum acaba demiş. Kapıyı açmış. Bir de ne görsün? Tencerecik karşısında. Kapağı kaldırmış, baksa ki gerçekten şehzade. Hem de ayın 14'ü gibi yakışıklı, nur yüzlü, bakmalara doyulmuyor. Bir bakan bir daha bakıyor. Öyle yakışıklı. Şehzade tencerenin içinden kapağı açınca kız uykusundan uyanmış. Bir de baksa ki karşısında yine ayın 14'ü gibi dillere destan güzelliği olan bir kız. Aman Allah'ım demiş. İn misin, dev misin? Bu güzellik nedir, sen kimsin? Ne inim ne devim. Bir garip kızım bu evde yaşarım demiş. Tabii gönlü akmış gitmiş şehzadeye, şehzadenin de kıza. Demiş benimle evlenip sarayımın sultanı olur musun? Hay hay demiş, hay hay. İkisi birlikte varmışlar saraya, 40 gün 40 gece düğün etmişler. Onlar mutlu, etrafındakiler mutlu. Tencerecik daha bir mutlu. Artık onu atmamışlar sokağa. Sarayın en güzel yerine koymuşlar. Bir ömür boyu beraber mutlu mesut yaşamışlar. Onlar ermiş muratlarına, biz çıkalım kirevetlerine. Gökten 3 elma düşmüş. Biri şehzade ile güzel kıza ve tencereciye, biri bu masalı dinleyen siz güzel çocuklara, biri de dilden dile anlatılsın, bu gelenek hep sürsün diye bu masalı anlatanlara gelsin.